2025 yılının aile yılı ilan edilmesinin ardından çalışan anne ve babalara yönelik yeni düzenlemelerin geleceği açıklandı. İlk etapta işçi ve memur ailelerinin izinlerinin eşitlenmesi planlanıyor.
2025 yılı aile yılı ilan edildi. Karar sonrası hemen harekete geçildi. Hedefte doğurganlık hızını yükseltmek var. Memur ve işçi annelerin izin süreleri eşitlenecek. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan 2025 yılını aile yılı ilan etti. Yetkililer çalışan anne ve babalara yönelik yeni düzenleme hazırlığında olduğu açıklandı. Peki işçi ve memur annelerin izin sürelerindeki fark kalkacak mı?
Aile yılı olması dolayısıyla doğurganlık hızındaki çok dramatik bir düşüş var.
Maalesef.
Hem bunu artırmak hem de işçi memur arasındaki doğum izinlerindeki bir takım farklılıkları kaldırmak.
Şu anda işçi ve memur annelerin doğum izinleri ne kadar?
Mesela işte süt iznini işçiler bir yıl boyunca 1,5 saat kullanırken kadın memurlar ilk 6 ayda 3 saat, diğer 6 ayda 1,5 saat kullanıyor. Doğumdan sonra kadın memurlar 2 yıl ücretsiz izin hakkı var. İşçilerin 6 ay ücretsiz izin hakkı var.
Uzmanlar değişikliğin yakın zamanda olabileceğinin sinyalini verdi.
Aile yılına has bir dönem olduğu için de bunların yakın vadede, kısa vadede yapılacağını düşünüyorum.